Burada dediğim gibi maça başlamak her şeyin ana unsuru. Bugün maça şey daha iyi başladı rakibimiz. Tekirdan, Tekirdağ. Gerçekten. Evet. Ne yaptığını bilen bir takım. Baktığınız zaman da bireysel olarak da herkes mevkisini çok iyi yönleniyor. yönleniyor. Evet, bu arada tehlikeli bir pozisyon bir ol ceza sahasında evet bahsettiğim bir rol. Bir ol dedik, bir ol dedik, evet, bir dedin çünkü bir takım maça başlarken ne yapacağı belli olur. Eee Tekirdağ Spor, hakikaten iyi bir takım. Bu takım bu yüzden demek ki eee hedefte olduğu için taraftarı da bu işe çok duyarlı olduğu için ama gene söylüyorum Ereğli Belediye bu maça iyi başlamadı. Iki hafta üst üste alınan galibiyetler futbolcuları biraz olsun. Eee motiveden uzak tutuyor. ve bu vesileyle de çok güzel bir ara topuyla da eee golü atan büro arkadaşı sizin de bahsettiğin gibi. Suruç kullanacak Ereğli Belediye Spor takımı. dakika 30 maçın üçte birlik bölümü geride kaldı yücel ceza sahasına arka tarafa bir kafa Oğuz topu alana gidiyor İbo, İbo. Oğuz attı Oğuz attı Oğuz Yalçın'ın golü 30. dakika bu açıdan kime koştuğunu göremiyorum ama İsmail Hoca'ya koşuyor herhalde e tabi İsmail e, Yalçın hocamız e, gerçekten oğlu çok sevdiği bir oğullarından biri e gol attıysa orada değildir İsmail Hoca çünkü karşıda. Ben İsmail Hoca'nın karşı olduğunu biliyorum. Oğuz orada bilemiyorum artık. Kime gittim de onu da öğreniriz kendisinden. Turgut yeniden Tayfun. Turgut ceza sahasında tehlikeli pozisyon. Çok tehlikeli. Gol pozisyonu var. İbrahim Arıkan, Birol. Ceza sahası dışı. Kaleye baktı, vurdu. Topu gönderdi. Olacak iş değil. Birol 65. dakika. Birol Öztürk. 5. dakikada skoru 1 0a taşıyan Birol. Taş açısından evet. öyle görünüyor. Evet. Yani öyle görünüyor ama gene söylüyorum bugün pas yüzünü... Evet. Bu arada Birol yine aldı topu gidiyor. Birol ceza sahasında çok toka, çok açtı ama topu ağlara da gönderdi. Evet. Birol bu yani bırakırsan böyle. Keser faturayı yani topu çok açtı Safa biraz tereddüt etti geç çıktı 3-1 oldu. Evet. Bu saatten sonra işte yapılacak hiçbir şey yok. gene futbol oynayacak çünkü bu maçta dünyanın sonu gelmiyor. E, Futbolcular sinirlenmemesi lazım daha sakin olman lazım.